Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner'de milyon puan yağmuru başladı. Voley izleyicilerine özel hazırlanmış ekrandaki Q R kodu okutuyoruz veya açıklamadaki linkten Bilyoner uygulamasını indiriyoruz ve Bilyoner'e üye oluyoruz. Üye olduktan sonra koşulsuz şartsız otuz T L değerinde milyon puan anında hesabınıza yükleniyor. Üye olduktan sonraki otuz gün içinde toplamda beş yüz T L'lik kupon yaparsanız elli T L, bin T L'lik kupon yaparsanız yüz T L, iki bin T L'lik kupon yaparsanız iki yüz T L ve beş bin T L'lik kupon yaparsanız toplamda tam beş yüz T L değerinde milyon puan daha kazanıyorsunuz. Milyon puan yağmur kampanyasından siz de faydalanın.
Maçı çok derinlemesine konuştuk. Her şeyi burada saha içine dair dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık ama öyle bir hakem yönetimi vardı ki Eyüpspor açısından da Galatasaray açısından da hakem performansından bağımsız değerlendiremiyorsun maçı. Çünkü akşam eve gidince işte Trio'yu izledim, Fırat Hoca'yı izledim, Fırat Aydınus'u izledim. Bayağı doğru karar yok ya maçta. Ben bak bu sezon çok fazla hakem hatası oluyor bütün takımların maçlarında ama bu kadar fazla hakem hatası olan maç hiç görmedim. Gerçekten de onuncu saniyede başlıyor. doksan artıya kadar altı dakika uzattı ya, on iki dakika falan uzatması lazımmış. Doğru karar yok abi, inanılmaz bir şey ya.
Yok yok sıfır.
Ya gerçekten inanılmaz bir şey. Ya Tayfur Bingöl manşet alıyor. Devam diyor. Davinson basıyor. İki ayağı birden basıyor.
Görmüyor.
Devam diyor falan. Yani
Faul vermedi ya.
Görmedi. Hiç görmüyor.
Evet. İlk,
faul vermedi işte,
Faul
ilk golün öncesi faul.
görmüyor. Devam diyor.
Şallay'a yapılan e,
Evet.
Hiçbir şey görmüyor genel olarak.
Eyüpspor'un. Ve o Şallayi pozisyonunda yalnız ya, yayıncı kuruluş da gidip bize saçma sapan başka şeyler izletiyor yani. Orada biz pozisyonu zaten kimse görmedi.
Evet. Evet.
Canlı yayına girdiğimde ben orada bir faul olduğunu bilmiyordum Trio'yu izleyene kadar dün
Ben de bilmiyordum.
Yayıncı kuruluş çok, yani yayıncı kuruluştaki yönetmenler futbolu bilmiyor.
gece. Bilmiyorlar, hiç bilmiyorlar.
Öyle bir, öyle bir problemleri var.
Hiç bilmiyorlar.
Ee, onu göstermiyorlar. Bir de mesela ya şey dedin ya, mesela bir birkaç pozisyon oluyor böyle. Mesela Sara'nın bir şutu var. Top Eyüplü oyuncuya çarpıyor. Yön değiştiriyor. Kornere gidiyor. Mesela out falan veriyor böyle.
Ha.
Yani evet.
Fizik bilmemek o ya. Direkt futbolun fiziğini bilmiyor adam yani.
Yani bazen görmesen bile anlarsın, zihinsel olarak anlarsın yani.
Tabii.
Top böyle giderken böyle gidemez yani.
O top nasıl öyle gider yani?
Orada bir eğer hayaletlere, cinlere falan inanmıyorsan birinin müdahale etmemiş olduğunu, birine çarpmış olabilmesini zihinsel olarak algılaman lazım.
Top kırılıyor.
O kararı
Hayalete, cine inanıyorsan da onların başka boyutta olduğunu düşünüp gene zaten
<laughs>
Gene bir korner çıkar yani değil mi?
onlara çarpmayacağını biliyor olman lazım.
Evet. Yani o <clears throat> o akıl almaz bir şey yani onları veriyor olması. Hani görmemek, yani bu kadar çok kötü bir hakem.
Çok acayip ya. E, Ampem'in pozisyonu da penaltı.
Penaltı tabii.
Yani
Davinson'un bence direkt olarak Thiam'a yaptığı kırmızı kart, o hiç basmalara falan gelmeden ben onun sportmenliğe aykırı bir hareket olduğunu düşünüyorum.
evet.
Davinson da bu işleri bırakması lazım bu arada. Bayağı eksik bırakabilirdi takımı. Ee, Yani her karar nasıl hatalı olabilir? Ama sebebi bence şu.
Abi Barış Alper'in pozisyonu da bu arada penaltı.
Penaltı.
Ya ama şimdi şöyle sadece Oğuzhan Çakır üzerinden okumaması lazım. Bak Erkan Engin de yani arkadaş sen ne yapıyorsun ya?
Erkan Engin var bir de yukarıda.
Ya penaltıyı vermiyorsun. Ee, öteki taraftan penaltısında da çağırmıyorsun. Yanlış hatalı karar diye.
Hiçbir şeye çağırmıyor.
E Şalay'ın pozisyonu faul. Golden önce yine çağırmıyorsun.
Ampen yavrum yazık bir de sarı kart yedi pozisyonda.
Bir de sarı kart yedi. Abi sen ne yapıyorsun vardı ya?
<laughs> Kendi attı diye.
Ya üç tane pozisyon var müdahale etmen gereken. Üçünde de yoksun sen ya. Ya inanılmaz bir adam yani.
Ama bak şimdi.
Gerçekten Erkan Engin.
Şimdi bu, bu, bunun bir sebebi var ama. Bunun sebebi şu. Şu Oğuzhan Çakır, Erkan Engin ikilisini Galatasaray maçına atamak. Bu federasyonun Galatasaray üzerinde bir meydan okuması.
Evet.
Bir rövanş almaya çalışıyor.
Bir rövanş almaya çalışması. Ama şunu gözden kaçırıyorlar. Sen kendi kurumunda çalışan insanları bu duruma sokup bunlar üzerinden rövanş almaya çalışırsan zaten baskılı ortam, elli bin Galatasaray taraftarı, geçen seferden sana Okan Hoca ile yaşadığın durumdan dolayı bilenmiş Galatasaray taraftarı. Okan Hoca ile bir problem yaşamışsın, onun üstünden daha çok kısa süre geçmiş, Okan Hoca ile yüzleşmen bir gerginlik şeyi. Bunlar birikiyor, birikiyor, birikiyor ve sahada ne yaptığını bilmeyen, verdiği hiçbir kararın arkasında duramayan, korkak, titrek bir adam görüyorum ben günün sonunda. Vücut dili korkunç.
Evet. Trabzonspor Fenerbahçe maçında da öyleydi. Bu buz gibi bembeyaz surat.
Öyleydi. Evet.
Korkuyor yani.
Ya bir de diyor ki M H K, genç hakemleri destekleyelim. Ya babası olsam, evladım olsa desteklemem ben bunu ya.
Ateşe atıyor. Ate ateşe atıyor. E zaten
Kötü performans desteklenir mi abi? İşini kötü, bu kadar kötü yapan adam desteklenir mi genç
Bir de Berk
ya abi zaten
diye?
şunu da ekleyelim mi?
Uçak düştü, üç yüz kişi öldü, pilot geçti, destekleyelim. Var mı abi böyle bir şey ya?
O, olur mu abi?
Manyak mısınız ya?
ve iki babası şey diyordur. Oğlumu şu anda ateşe atıyorlar diyordur.
Diyordur tabii, atıyorlar.
Kendi şeylerine kullanıyorlar diyordur. Piyon gibi oğlumu kullanıyorlar kendi şeyleri içinde.
Sen gençse bu hakeme yatırım yapıyorsan önce senin zaten onu koruman gerekiyor.
Evet. Zaten Okan Hoca şey dedi. Şu anda kaldırabilecek bir seviyede değil. Belki yani iyi maçlar çıkarır. Bir olgunluk dönemi geçirir. Yani belli bir seviye geçirir. Ondan sonra bu maçlara atanabilir. Ama şu anda bu maçları yönetebilecek bir hakem değil diyor.
Yönettiği
Değil, doğru söylüyor.
Doğru söylüyor.
her maçın önüne geçiyor diyor. Tam olarak öyle.
Yani
Trabzon maçını da önüne geçti.
Evet.
Yine aynı hikaye.
evet abi genç hakem mevzusu zaten deli saçması. Ya bu hakem birinci Lig'de, Süper Lig'de birçok Anadolu maçlarını falan yönetir. İyi işler yapar. Kendine bir özgüveni gelir. Sahadaki duruşu değişir. Bir karar verdiği zaman yüzü be- bembeyaz buz kesmez. O zaman zaten kendiliğinden zamanla iyi hakem olur. Şu anda sen Galatasaray'la yarış yapacağım diye, rekabet edeceğim diye, T F F'de diyorum bunu. Gidiyorsun, onu da yakıyorsun zaten. Genel olarak da zaten Türk futboluyla bir alakan yok. Yani senin olayın bir şey için, rövanş için, bir savaş için gelmişsin ve savaşıyorsun. Yani senin Türk futbolunu falan düşündüğün, hakemleri hakemleri düşündüğün yok. Düşünsen zaten adamı ateşe atmazsın yani.
O çok belli, bariz bir şey.
Ve şunu da söyleyeyim, sadece bu anlık kararlar değil. Yani oyunu genel akıtmaması, sürekli durdurmaya çalışması, yani hızlı başlamaların tamamen önüne geçmesi, saçma sapan fauller uydurması. Ya Yunus'un bir pozisyonu var, faulle alakası yok. Sara'nın keza öyle. Yani en az maçtan on tane de böyle kesit var. Yani akması gereken oyunu durduruyor sürekli.
Avantaj uygulatmıyor, uyarıyor oyuncuyu, ondan sonra hızlı başlıyorsun, gidiyor bir daha uyarıyor. Her duran topta, her duran topta, her duran topta kesinlikle katılıyorum.
Kaleciye doksan artı ikide sarı kart veriyor. Ya şov yani. Başka hiçbir şey değil yani.
Ceza sahasının içinde aman itişmeyin, aman yapmayın. Niye? Çünkü sorsan şunu ister.
Evet.
Biri sakatlansın, doksan dakika maç oynanmasın, beş dakika uzat bitir.
Tabii.
Bana da iş çıkmasın.
O kadar isterdi ki bunu dün.
Evet.
O kadar isterdi ki bunu. Yönetmek istemiyor çünkü orada bulunmak istemiyor.
Evet.
Evet.
Korkuyor.
Aynen. Ateşe atılmış.
Korkuyor, titriyor ya. Titriyor yani korkudan. Ya bu ya zaten çok zor bir psikoloji.
Yıllar önce e, Fatih Hoca'nın
Bu arada iyi hakem falan da olmayacak, onu da söyleyeyim yani. Bu böyle bir şey değil abi. Performans ölçülebilir bir şey.
Tabii.
Bir adama sen iyi olacaksın deyince iyi olmuyor yani.
Olmuyor tabii.
<laughs> Oğuzhan Çakır iyi hakem olmayacak. Hiç boşuna rüyalar görmesinler yani. Çok kötü hakem olacak üstüne yani.
Evet.
Bunları yaşadığı için.
yıllar önce Fatih Hoca'nın basın toplantısında böyle karşısında şey yapıyorum işte oturuyorken e, şey anlatmıştı hoca. Bir hakem için böyle kritik karar, kırmızı kart, penaltı, menaltı değil. Ben büyük takımsam, oynamaya çalışıyorsam, baskı kuruyorsam beni durdurmaması diyor.
Evet.
Bana diyor saati göstermesin diyor. Mesela ekleyeceğim yedi dakika sonra, sekiz dakika sonra. Hayır, benim altmışıncı dakikalarda kurduğum baskı lazım bana. Beni baskı kurmuşken dindirmesin diyor. Zaman geçirmeye izin vermesin. Hızlı başlatmayı engellemesin. Duran toplarda beş dakika duran topu engellemesin. Orada itişip kakışmayı falan. Çünkü abi o yoğunluk suyun kaynaması gibi bir şey. Atak atak atak, Barış'ın attığı ilk gol işte. Atak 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 yapıyorsun. Su kaynayacak seviyeye geliyor ya. Sen suyun altını kes abi. Suyun kaynamasını durdur. Tekrar aç. Bir iki dakika uzatırsın suyun kaynama
Tabii.
E, tabii ki.
süresini.
Tabii.
Çünkü söndürüyorsun adamı.
Tabii.
Aynı futbolcu da öyle. Teri birden soğuyor oyuncunun. Durdurdun orada Davinson'la itişti kakıştı atıyorum Taşkın. Durdurdun iki dakika. E ne oldu? Herkes soğudu birden.
Aynen öyle.
Ama oraya ateşli gelmişti. Yani futbol oynayan herkes bilir bunu. Yani yanıyorken gol atarsın yani.
Yüksek nabızda oluyor savunma oyuncusu, hatayı müsait oluyor.
Ekstranla gider. Evet.
Sen ona dinlenme süresi verdiğinde onun nabzı düşüyor, daha doğru kararlar alabiliyor. Oyunu soğutmak ne demek? Bu demek işte.
Aynen.
Aynen öyle.
Ya FIFA'da gibi oyunlarda bile şey yaparlar. Ard arda korner atıyorsan kornerlerin daha çok daha tehlikeli olur.
Momentum sana gelir tabii.
Bu gerçek hayatta da böyle.
Evet. Doğru.
Ard arda kesmediysen beni üçüncü kornerde çok daha etkili olurum. Çünkü rakip kork- korku başlıyor. Ben cesaretleniyorum. Bu iş psikolojik, futbol psikolojik bir oyun. Sen onu durdurdukça psikolojisini aşağı çekiyorsun. Fatih Hoca da bunu çok iyi bildiği için Yani Galatasaray'a da Fenerbahçe'ye de Beşiktaş'a da büyük takımlara yapılabilecek en büyük kötülük kırmızı kart, penaltı vesaire değil diyordu. Oyunu durdurmak, yoğunluğunu benden almak.
Zaten on tane net gol pozisyonuna girmiş Galatasaray. Bir tane penaltıyı vermesen ne olur? Dediğin evet. Doğru.
Yani oradaki ana majör buradaki hani e, kırmızı kart, penaltı vesaire tabii ki bunları konuşacak hakemler vesaire ama Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi şampiyonluğa oynayan takımların iç saha maçında hakemin oyunu oynatmaya izin mi veriyor yoksa durduruyor mu? Bunun bakılması ve bunun konuşulması lazım. Türk futbolu ilerleyecekse bu sayede ilerleyecek.
Kesin.
Tabii Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş da biraz akıllı olabilse yönetimsel açıdan bir araya gelirler, derler ki ya bu üçümüzün de problemi derler. Ama işte onu da diyemedikleri için bu tip eğer hakem korkan bir hakem geldiği zaman onların maçı ele geçirmesine izin vermiyor. Maçı koparıyor yani birbirinden. Soğutuyor, uzaklaştırıyor. Yani bu bence şeyden kırmızı kart ve penaltılardan çok daha büyük maçın önüne geçen bir yönetiş şekliydi. Hep de bu oluyor.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Dursun Özbek'in maç sonunda gelen açıklamaları da çok geç açıklamalar yani. Hem maçın ertelenmemesiyle alakalı bunca zaman kurumsal olarak Galatasaray'ın bir tepki vermemesi, hem de Oğuzhan Çakır konusunda da atandıktan sonraki Erkan Engin de aynı şekilde. İkisini ben ayırmadan düşünüyorum. İkisiyle de alakalı Galatasaray'ın çok daha önce aksiyon alması gerekirdi. Erkan Engin konusunda ya gerekirse T F F'de duvarları yumruklayacaktı. Yani geçen sene ama bu sene değil. Erkan Engin yeni bu hale gelmedi. Erkan Engin hep buydu zaten. Ya geçen seneki maçlarını açın bakın Erkan Engin'in. Ya çok geç. Yani bu tepkiler gerçekten çok geç yani.
Ben ya bilmiyorum bu tepkiler verildiğinde bir şey değişiyor mu değişmiyor mu açıkçası ondan çok emin değilim yani.
Abi maalesef değişiyor. Ali Şansalan üç yıldır Fenerbahçe maçına atanmıyor. Bak bu kadar net.
Ben onu yeni öğrendim. O çok enteresanmış ya.
Değişiyor abi. Galatasaray beceremiyor.
Ki bence Ali Şansalan Kim Min-jae'yi atmakta haklıydı abi. O pozisyon doğru karardı abi. Geldi bariz gol şansı laps diye adamı itti, indirdi.
Evet.
Kırmızı gördü. Niye Ali Şansalan Fenerbahçe maçına atamıyor mesela? Ya da ne bileyim abi o zaman bir kontenjan ver büyük takımlara. Üçer tane istemediği hakemi yazsınlar, versinler abi. Onları atama o zaman böyle bir hak oluyorsa.
E geçen sene biliyorsun VAR'da Fenerbahçe'nin bütün maçlarına aynı hakemler atanıyordu. Sürekli üç tane hakem dönüyordu. Çünkü diğerlerinin hiçbirini istemiyormuş. E bu uygulanıyordu.
Doğru.
Ne oldu şimdi? Ya bu çok acayip bir şey abi. Yok Galatasaray buradaki T F F ve M Y K nezdindeki yetersizliğini, kendi beceriksizliğini, o kendi güçsüzlüğünü böyle maçtan sonra çıkarak değil ama. Yani siz bu işi çözemediğiniz için Erkan Engin, Oğuzhan Çakır sizin maçınıza atanıyor. Maalesef mevzu bu yani.
Abi ben günün sonunda bunun zaten zararının federasyonu olacak yani. Ben o yüzden yönetimlerin burada çok yapabileceği bir şey olduğunu düşünmüyorum. Adam zaten Erkan Engin ve Oğuzhan Çakır'ı senin başına atayarak sana karşı zaten bir meydan okuyor. Sen duvarda yumruklasan, masaya çıkıp tepinsen de atayacak adam zaten. Ama şunu bilmiyor. Yani bu yıllardır aynı şekilde devam ediyor.
Bu arada bunu T F F Galatasaray düşmanı olarak söylemiyorum. Bunu yarın öbürsü gün tavır ortada. Trabzonspor'u da yapıyor zaten. Beşiktaş'a da yapabilir, Fenerbahçe'ye de yapabilir.
Ben sana katılmıyorum bu konuda. Jose Mourinho'ya karşı Okan Buruk'a verilen tepki verilemiyorsa
Bugün verilmiyor. Yarın verilebilir. Çünkü buradaki problem bir tavır sıkıntısı.
bence vermeyecekler.
Vermeyebilirler de. Benim söylemek istediğim o değil sadece. Yani ben federasyon Galatasaray düşmanına getirmek istemiyorum mevzuyu.
Ben de aynısına getirmek istemiyorum. Ben burada zaten her zaman bütün federasyonlarda bu böyledir. Burada bir güç dengesi vardır abi. Bu onun düşmanı, bunun bilmem nesi değil. Kim güçlüyse onun borusu öter. Bu bu kadar basit. Galatasaray şu anda güçsüz ve bunun güçsüz olduğu da bariz gözüküyor artık yani. Şu Oğuzhan Çakır atamasından da gözüküyor. Erkan Engin'in hala hakemlik yapmasından da gözüküyor. Her noktadan gözüküyor zaten bu. Federasyon başkanının yaptığı açıklamalardan da gözüküyor zaten.
Zaten asıl problem o işte. O açıklamaların arkasından yaşanınca bu, bunu anlıyorsun yani, bu açık açık Galatasaray'a karşı bir meydan okuması federasyonun. Bir rövanşist duyguyla Galatasaray'a bir ceza verme metodu aslında federasyonun.
Evet.
Ama şunu söylemek istiyorum. Günün sonunda bu işten zararlı çıkacak olan Galatasaray değil. Galatasaray dünkü maçta da zaten çok iyi top oynadı. Gol kaleye, top kaleye gitse zaten maçı kazanacaktı.
Evet.
Eyüpspor daha mağdur olabilecekti. Belki hakem kararlarından dolayı oldu da Eyüpspor da oldu zaten. Onu da söylüyoruz, anlatıyoruz. Burada günün sonunda bu işten zarar görecek olan federasyon. Sen camialarla didişerek var olamazsın. Bu hep böyle başlıyor.
Olamaz.
Bak canlı yayında da söyleyeyim ya, hakemler hata yapıyor. Baskı artıyor. Federasyon ondan sonra o hakemlerin kötülüğünden federasyonla kulüpler arasında çekişmeler başlıyor ve ondan sonra o federasyonun görev süresi bitiyor. Bu Mehmet Büyükekşi'de de böyle oldu. Nihat Özdemir'de de böyle oldu. Yıldırım Demirören'de de böyle oldu. Ondan öncekileri hatırlamıyorum. Ee, rahmetli Hasan Doğan haricinde hepsi de böyle oldu zaten.
Evet.
Onun haricindekilerin hepsinde böyle bitti federasyon yönetimleri. O yüzden ya bu mantıklı değil. Bunu yapmasına gerek yok Hacı Osmanoğlu yönetiminin. Zaten kendi içlerinde ne yaşadıkları belli değil. Bir mesaj çıkıyor, istifa mı etti, etmedi mi belli değil.
Belli değil.
Bir sürü şey yaşanıyor federasyonda. Bir sürü kavgalar var. Federasyondaki yönetim kurulu üyelerinin beraber yola çıktıkları yönetim kurulu üyelerinin ayrıştığını görüyoruz, duyuyoruz, haberler alıyoruz. Mecnun Otyakmaz'la İbrahim Hacı Osmanoğlu arasında problem oldu. Daha zaten federasyon seçildikten sonra Bayram Saral istifa etti falan, bir sürü abuk subuk hikaye var zaten. E bir de üstüne kulüplerle didişmenin federasyona getireceği hiçbir şey yok. Anlamsız bir mevzu açıkçası. Dediğim gibi bunların ben Galatasaray'ın şampiyonluğunu falan engelleyebilecek düzeyde şeyler olduğunu da düşünmüyorum bu hakem hatalarının falan. Ee, yazık o hakemlere yazık. Boşu boşuna bu işte bitiyor, hakemliği bitiyor adamın yani. Hani gencecik. Ha, bence hiçbir şekilde iyi hakem olma melekeleri taşıyan bir insan değil. Ama en azından ortalama bir hakem olacakken o da olamayacak.
Evet.
Bu sebepten dolayı. Gerek yok yani.
Evet.
Onun dışında maçın ertelenmemesi, şimdi onun da şu noktaya geliyor ya iş, iyi bilmiyorum, anlamak istenmiyor herhalde de. Daha önce Fenerbahçe Beşiktaş da Perşembe Pazar oynadı deplasmandan. Ya burada milli ara vardı bir mesele zaten pazar perşembe meselesinden ziyade aynı koşulda olan üç takım.
Milli ara vardı.
Orada zaten kimse pazartesi oynamadı. Herkes pazar perşembe oynadı ya da işte çarşamba perşembe oynadı.
Eşitlik ya.
Evet, aynı durumda olan üç takımın ikisini bir gün sonraya koyarken diğerini koymamanla alakalı ya.
Tabii.
Ya bunlar şampiyonlukta birebir rakipler. Hikaye bu. Ya bunu gidip de ne var kardeşim biz de perşembe pazar oynadık, o da perşembe pazar oynadı. Ya oynadın güzel kardeşim, zaten bunu görüyoruz ki. Bunu bakınca takvime görünüyor zaten. Mesele o değil. Mesele burada üç takımın aynı haftada olması. E ne dedi federasyon? Yayıncı kuruluş. Yayıncı kuruluş açıklama yaptı. Bizim alakamız yok. E nasıl olacak abi? Kim yalan söylüyor?
Tabii.
İbrahim Hacı Osmanoğlu çıksın desin ki ya biz yalan söylüyoruz desin ya yayıncı kuruluş yalan söylüyor desin. Ortada bir yalan var çünkü çok net bir şekilde.
Aynen öyle.
Çünkü sizin resmi açıklamanızda yayıncı kuruluşa soruldu dediniz. Yayıncı kuruluş da dedi ki hayır biz böyle bir şeyde görüş belirtmedik. Zaten dört yıldır da dört büyüklerin maçlarıyla ilgili hiçbir tasarrufta bulunmuyoruz görüş bildirme konusunda. Ya sen mi yalan söylüyorsun? Yayıncı kuruluş mu yalan söylüyor? Kim yalan söylüyorsa çık açıkla federasyon başkanı olarak.
Yalan, yayıncı kuruluşun yalan söylemediği çok belli. Çünkü salı günü de yayınlarsın. Salı günü de yayıncı kuruluş oradan maksimum prime time izlenmesini alır. Pazar akşamıyla salı akşamı ne fark edecek? Aynı şekilde zaten tribüne giden izlemiyor ki yayıncı kuruluşu.
Aynen.
Tabii.
Evinde oturan adam izliyor. Ha saat yirmide salı akşamı izlemiş, ha pazar akşamı on dokuzda izlemiş. Muhtemelen salı yirmide daha çok izlenir. Evine gideceği için. Pazar akşamı çünkü başka bir yere gitme ihtimali var. Yani orada yayıncı kuruluşta falan olmadığı, bu işin alakasının olmadığı çok belli bence yani. Salı oynarsın o zaman.
Ha benim dediğim gibi ben çok da önemli değil. Yani Galatasaray dediğim gibi kazanacak futbolu oynadı zaten. Bir alakası yokmuş.
Bu arada Salı Fenerbahçe, pazartesi Galatasaray oynasın. Ben Salı Galatasaray oynasın demiyorum.
Fenerbahçe oynayamıyor. Gaziantep'in kupa maçı var.
Evet. Ha. Yani Beşiktaş oynasın atıyorum o zaman.
Perşembe günü.
Hatay'ın da vardır gerçi. Ya Salı Galatasaray şey Eyüp oynayabiliyor ama yani mesela.
Ya o da olmaz.
Yani
Salı Galatasaray Eyüp de olmaz. Bunun oluru Galatasaray'ı pazartesi on yediye koymaktı.
ya ben dört gün verilebiliyorsa verilmesi gerektiği çok bariz yani. Bu üç günde çünkü yetmiş iki saatten bile az hatta yani. Yolculuk uzak vesaire.
Zaten U E F A'nın tavsiye şeyi yetmiş iki saat işte.
Yıpranıyor abi. Herkes yıpranıyor ya. Yorumcu bile, biz bile etkileniyoruz ya. Futbolcu etkilenmez mi abi? Yani biz bile etkileniyoruz.
Evet, tabii ki.
Burada dediğim gibi zaten konu Galatasaray'ın pazar günü maça çıkması değil. Galatasaray çıktı, temposunu da yaptı. Tamam yorgunluklar, sakatlıklar oldu ama o pazartesi de oynansa olabilirdi. Çok takılmıyorum, önemli değil. Burada Galatasaray'a yapılan muameleyle alakalı bir problem var. Ya deyin ki uygun değil, Olmuyor. Niye yayıncı kuruluşu karıştırıyorsunuz o zaman? Yayıncı kuruluş diyor ki ben böyle bir görüş bildirmedim.
Aynen.
Yani niye yalan söylüyorsunuz? Ya da yayıncı kuruluş niye yalan söylüyor? Bilmiyorum kim yalan söylüyor. Federasyon başkanı çıksın bir zahmet kim yalan söylüyorsa anlatsın. Şimdi o zaman biraz da transfer konuşalım.
Transfer.
Çünkü biraz haberlerimiz de var. Onları da derleyelim.
Arkadaşlar hepimiz maç anında sesli yorumlarla SPORTZ uygulamasındayız. Eyyam var mı? Kırmızı kart doğru mu? Kim iyi? Kim kötü? Pozisyonlar, goller, oyuncu değişiklikleri. Maçla alakalı ne varsa hepsi sesli yorumlarda Sports'ta. Önder Hoca, Metin Tekin, Abdülkerim Durmaz ve bütün sevdiğiniz voley yorumcuları, neo yorumcuları hepsi birden Sports'ta. Sen de aşağıdaki linkten hemen SPORTZ uygulamasını indir. Canlı maçları bizimle takip et.